Windows 11'in görev çubuğunu diğer Windows sürümlerinde olduğu gibi sağa, sola, yukarı taşıyamıyoruz. Ancak şimdi göstereceğimiz yöntemle birlikte Windows 11'in görev çubuğunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Evet, bilgisayarımızın başına geçtik. İlk olarak bu adrese giriş yapıyoruz. Start 11 programını bilgisayarımıza indiriyoruz. Görev çubuğunu taşıma işlemi sürüm 2.0 ile birlikte geldi. Bilgisayara indirdiğimiz programı kurduk ve açtık. Burada başlat menüsünden görev çubuğuna kadar birçok ayarlama gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak bu videonun ana odağı görev çubuğu. Sol sekmeden görev çubuğuna tıklıyoruz. Açılan sayfada birçok farklı görev çubuğu ayarı var. Ancak bizim burada ayarlayacağımız görev çubuğu konumu, çift monitör desteği mevcut. Hemen yanında klasik Windows 11 görev çubuğu konumunda tıklıyoruz. Açılan pencerede üstte, sola ve sağa hizalama özelliği mevcut. Ben sağa hizalamak istiyorum. Değişikliklerin uygulanması için gezgin yeniden başlatılacak diyor. Evet diyoruz. Gidip geldi ekran ve gördüğünüz gibi Windows 11'in alt tarafta bulunan görev çubuğu sağ tarafa alabiliyoruz. Şöyle başlat menüsünü açıyoruz. Windows 7 arayüzüne sahip. Dediğimiz gibi bu program başlat menüsünü de değiştirebiliyor. Ayarlardan Windows 11'i tekrardan etkinleştirdim. Yine sistem tepsisi sağ tarafta, saat, tarih, her şey düzgün bir şekilde konumlandırılmış. Üst tarafta da başlat menüsü ve diğer uygulama simgelerini görüyoruz. Eğer sizler de Windows 11'in görev çubuğunu sağa, sola, yukarı almak isterseniz bu programı kullanabilirsiniz. Bu videoyu Windows 11 kullanan arkadaşına göndermeyi unutma.